Dün bir olay inceledik biliyorsunuz. Kadir Bey buraya geldi. Düzce'de evinde sürekli yangınlar çıktığını söyledi ve bunları üç harflerin yaptığına inandığını söyledi. Sonrasında yayınımıza bağlananlar oldu. Bununla ilgili fikirlerini beyan ettiler. Bugün metafizik uzmanı Ramazan Tolga Yolyapan bizlerle. O da bu konuyla ilgili fikirlerini söyleyecek. Siz böyle çok yangın konularıyla karşılaştınız mı Ramazan Bey?
Tabii Urfa Harran bölgesinde, Balıkesir bölgesinde ve Siirt bölgesinde bu tür yangınlarla ilgili konuları işledik.
Hı hı.
Bunlarla ilgili araştırmaları da yaptık zaten. Son 4 yıl önce bu olaylar çok fazla artıyor. Doğu bölgesinde en azından. Güneydoğu bölgesi de var.
Özellikle Güneydoğu bölgesinde mi bu?
Güneydoğu bölgesi çok fazla vardır. Zaten bu medyada da bunları haber oldu. Köşe yazılarında da yazdık bunları. Doğu ve Güneydoğu bölgesinde bu olaylar çok fazla yaygın. Tabii ki bunu metafizik açıdan da söyleyenler var. Farklı noktada açıklayanlar da var. Ama işin farklı kısımları da var burada. Onları da izah edeceğiz.
Hı hı. Peki Ramazan Bey, bir dün yayınımızda biz tabii bu konuyu detaylıca inceledik. Bir bakalım neler yaşamışız, dün neler işlemişiz. Bakalım devam edeceğiz sonra.
Kadir Kıyak'ın çocuklarıyla yaşadığı evde sebebi belirsiz yangınlar çıktı. O ve ailesinin hayatı kabusa döndü.
Ayın 19'unu 20'sine bağlayan gece sabah 3.30-4 arası. Benim yattığım bazanın ayak yanından tutuşuyor ve ben dumana uyandım.
Evi 5 günde 4 defa kendiliğinden yanmaya başlayan Kadir Bey yaşadıklarını Esra Ezmeci'ye anlattı.
Evde tekrar yangın çıkma ihtimali var.
Hı hı.
Durup dururken yanıyor çünkü.
Peki siz dışarıda olunca yangın çıkıyor mu?
Çıkmadı.
Çıkmıyor. İçeri girince çıkıyor.
İçerideki çıktı zaten.
Evindeki eşyalar kendiliğinden yanmaya başlayan Kadir Bey, ilk yangın yattığım yatağın bazasında başladı. Son anda uyandım dedi.
Benim yattığım bazanın ayak yanından tutuşuyor ve ben dumana uyandım.
Ayak tarafında bir anda yangın çıktı. Ateş çıktı yani.
Yangını çıkar, dumana kalktım, baktım yanıyor.
Evindeki eşyalar aynı gün 3 farklı zamanda odalar boşken yanmaya başladı.
Peki hepsi aynı gün mü oldu bunların?
Bir tanesi ilk yanan ayın 19'unu 20'sine bağlayan gece, diğerleri aynı gün içerisinde oldu.
Evet.
İtfaiyenin sebebini bulamadığı yangınlar bütün köye korku saldı.
İtfaiye ekiplerinin bir raporu var. Raporda yangınlarla ilgili herhangi bir elektrik tesisatı ya da farklı bir emareden olup olmadığına dair bir şey bulunamamış. Yani tespit edilememiştir diyor. Yani bir şey çıkmamış. Neden olduğu belli değil.
Komşularının yatır var sözleriyle korkuya kapılan Kadir Bey ve ailesi eşyalarını bahçeye taşıdı. Dışarıda yaşamaya başladı.
Hocalar geliyor, merak edenler. Yatır var diyor ki biz kimse üç harfler bu çevreyi sahiplenmiş diyor.
Hı hı.
Bunların mıntıkası diyor. Şehit olduğunu söylüyorlar.
Esrarengiz yangınların bütün hayatlarını etkilediğini kaydeden Kadir Bey, köylüler artık evin yakınına bile gelmeye korkuyor dedi.
Hocam 4 tane yangın söndürdüm bu evde.
Evet.
Hava karardığı zaman ben evin yanından da geçmiyorum. Köyde arabayla bile geçmiyor kimse şu an.
Allah Allah.
Nereden geçmiyor köyde?
O benim evin yanından geçmiyor.
Neden?
Korkuyor.
Karısının yangından önce tavan arasından gelen bazı sesler duyduğunu belirten Kadir Bey yardım istedi.
Eşinizin duyduğu ayak sesleri nedir?
Evin üstünde ayak sesi oluyor falan.
Evin üstünde derken nerede?
Evet. Çatı arası mesela. Tek katlı köy evi.
Aha.
Onun arasında olduğunu falan söylüyordu.
Çatı arasında diyor. Çatı arası ama çatı arasında kimse yok ki orada.
Giremez. Evet.
Kimse giremiyor oraya.
Giremez, giremez.
Yukarıda ayak sesleri duyuyorum diyor.
Evet.
Ayak sesleri duyduktan sonra mı yangın çıkıyormuş?
İlk evin yanmasında o şekilde söylüyordu.
Şimdi tabii VTR'yi izlerken biz de burada bazı sesler duyuyoruz. Şimdi burada da tık tık herhalde bir şey var. Devam ediyor. Böyle inşaat var. Hatta böyle aramızda konuştuk, hani Kadir Bey'in evi yanarken eşi de birçok kez ayak sesi duyduğunu söylemiş. Ekibimiz de Düzce'de şu an o esrarengiz yangının çıktığı evine oradalar. Bir evi görelim, merak ettik. Yanında Kadir Bey de var. Kadir Bey'in biliyorsunuz, Kadir Bey için çok korkunç bir şey. Çünkü önce ayağının ucunda başlıyor yangın. Yani yatağı yanıyor. Düşünsenize uyanmasa adamcağız yangının ortasında kalacak yatakta. Merhabalar Uğur. Uğur.
Merhabalar Esra Hanım, kolay gelsin, iyi yayınlar. Şu anda Kadir Bey'in...
Evet. Ses gelmiyor mu?
Evet, şu an Kadir Bey'in yanındayız. Şu an geliyor Esra Hanım.
Evet. Hı hı. Devam edebilirsin Uğur, bekleme.
Şu an Kadir Bey'in yanındayız ve Kadir Bey ailesiyle birlikte, yani Kıyak ailesi 11 gündür evinin dışarısında yaşıyor ve evlerine giremiyorlar. Biz şu anda Kadir Bey ile birlikte yanan eşyaların hemen bitişiğindeyiz. Hemen size anlatmak istiyorum. Burada evin içerisinde çıkan ilk yangın bazadan başlıyor. Bazanın parçası burada. Kadir Bey'in anlattığına göre kameraman arkadaşım Umutcan Yütük de gösterecek. Özellikle bazanın bu ayak kısmından yangın başlıyor.
Şimdi bir Uğur, karşılıklı gidelim bir devam etmeden.
Buradan tutuşmaya başlıyor ve
Şimdi hemen izleyicilerimiz de anlasın diye. Önce ilk yangının başladığı yer yatağın ucu, baza. Orada başlıyor. Hatta Uğur Bey uyurken gece yarısı, pardon Uğur diyorum, Kadir Bey uyurken gece yarısı başlıyor. Şimdi Uğur bize o yatak bazasını gösteriyor. Gösterebilirsin şimdi Uğur.
Evet Esra Hanım, ilk yangın Kadir Bey'in ayağımın orada çıktı dediği yangın bu bazadan çıkıyor. Yani bu bazanın bir parçası ve yangının başladığı kısım burası.
Hı hı.
Yangın buradan itibaren başlayarak yukarıya doğru yükseliyor. İlk yangın buradan çıkıyor. İlk çıkan yangın buradan çıkıyor ve devamında ertesi gün ikinci yangın dediğimiz yatağın tutuşması.
Şimdi
Kameraman arkadaşım orayı da göstersin.
Uğur yanımızda Ramazan Bey var, metafizik uzmanı. Şimdi ona soralım. Bununla ilgili bir şey söylemek ister mi? İlk yatağın ucunda bazada başlıyor.
Evet.
Gece yarısı 4 gibi. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii ki şimdi öncelikle şeyi soracağım. Bu yangını söndürme olayının müdahalesini kendi mi yapmış? Yani yanarken önce yangın başlıyor yatağın bazasında, sonra kendi kendine mi sönüyor?
Hı hı. Kadir Bey'e bir soralım. Yangını kendisi mi söndürdü?
Kadir Bey, hemen kulaklığı alın. Kadir Bey, çıkan yangını kendiniz mi söndürdünüz?
Evet, çıkan yangınların hepsini kendi imkanımla söndürdüm.
Hı.
Şimdi öncelikle eğer bir yerde metafiziksel bir olaydan bahsedeceksek, yani bulunduğumuz bir alanın manyetiğinden bahsediyoruz.
Metafiziksel ne demek? İzleyicilerimize daha net anlasın.
Yani şimdi izah ediyorlar ya, yatır olduğunu söylüyorlar ya da üç harfler olduğunu söylüyorlar.
Evet, üç harfliler yaptı diye düşünüyorlar.
Üç harflerini yaptım diye söylüyorlar, izah ediyorlar. Birincisi burada maddesel bir şeyden bahsediyoruz. Yani bulunduğumuz mekan elektromanyetik bir mekan. Tamam mı? Ve oranın manyetiği normal şartlarda eğer metafiziksel bir olay olacaksa doğu bölgesinde bununla ilgili şahmaran olaylarından bahsederler. Yani durduk yere evin belirli bir yerleri ve farklı yerlerinde yanmalar olduğunu ve bunun şahmaranla alakalı olduğunu bizim kültürle ilgili bir metafizik açısından bir açıklaması vardır.
Evet.
Doğu ve Güneydoğu bölgesinde.
Hı hı.
Neden? Doğu ve Güneydoğu bölgesinde bu işlerle çok ilgilendirildiği için bu alanlarla bu el simya dediğimiz bir ilim var. Bu el simya ilmiyle bunu bazen yapılabiliyor. Yani bir materyale dönüştürebiliyorlar. Ama şimdi eğer bir eşya yanıyorsa ve yanan eşya tepeden yanmıyorsa, yani diyor ki ayak ucunda ve bazada yandı diyor. Eşyanın tamamını yandığını söylemiyoruz.
Hı hı.
Bu metafiziksel bir olayla mümkün değil. Ve yatırı olan bir yerde de bu olay bir mümkün değil.
Neden mümkündü? Yani bu yatağın yanması bununla alakalı değil mi diyorsunuz?
Evet, şimdi şöyle izah edeyim size. Öncelikle eğer bir mekan yanıyorsa ve metafizik olarak üç harfler yaktığını söylüyorsak, bulunduğu alandaki ısıdan oluşuyordur bu. Yani bir varlığın sıcaklığının yansımasından bahsediyoruz. O zaman bu yangının çıktığı esnada bir maddeyi yakıyorsa oradaki bulunan insanı da ciddi anlamda bu sıcaklık rahatsız eder. Bu rahatsızlık olduğu sürece şuurun kapar.
Yani sıcaklıkla başlar diyorsunuz bu.
Tabii tabii. Yani bir manyetik alanı düşünün. Bu manyetik alana farklı bir varlık giriyor.
Hı hı.
Ve bu varlık elektromanyetik bir varlık değil. Metafiziksel bir varlık. Ve bu varlık hiçbir şey kullanmadan bir şeyi yakabiliyor, değil mi? O zaman elektromanyetik, yani insanın bulunduğu yerde bir manyetik yanıyorsa oranın sıcaklığı başka bir varlıktansa
Bir soralım bakalım. Belki çok ısındı, uyuyordu. Uğur,
şuur.
Ramazan Bey duydu mu bizim, pardon Kadir Bey duydu mu Ramazan Bey'in söylediklerini?
Duydum.
Peki diyor ki Ramazan Bey, yani önce ısınması lazım.
Evet, duydum.
Yani Kadir Bey'in de çok fazla ısınmış ve o manyetik alandan etkilenmiş olması gerekir diyor.
Hayır, hiç öyle bir şey olmadı.
Hı hı. Nasıl hissettiniz onu söyleyin siz.
Olmadı. Ve ilk duman kokusundan hissettim ben ilk yangını zaten. Diğerleri zaten hep duman kokusundan oldu.
Hı hı.
Son bazanın yandığını da yine duman geliyor. Baktım baza kendiliğinden tutuşmuş. Şu an zaten o baza yanımda. Tutuşurken gördüm.
Hı hı.
Ama belli bir kısmı yanıyor bu arada.
Tutuşurken gördünüz yani, yani şöyle yangının çıkarken, yani ateş çıkarken daha tutuşmanın ilk aşamasını mı gördünüz?
Evet, evet.
Uğur, tekrar bize malzemeleri ve yanan yeri gösterir misin? Yatağı ve bazayı.
Tabii.
Tabii ki, tabii ki Esra Hanım. Hemen tekrardan gösteriyorum. Şimdi Esra Hanım, ilk yangın bazada başlıyor. Bazanın altından başlıyor. İkinci yangın ise yine bazadan kaynaklı çıkıp yatağa sıçrıyor.
Hı hı.
Hemen kameraman arkadaşım Umutcan bu yangın yerlerini göstersin. Yatağın tutuşmaya başladığı kısım tam burası. Yani bura yatağın denk geldiği yer.
Gece oluyor değil mi bu? Gece yanıyor değil mi?
Ve devamında yangın, işte bazadan sıçrayan yangın yatağa sıçrıyor ve yatak bu şekilde yanmaya başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi yatak tamamıyla is haline dönüşmüş ve erimiş gitmiş. Ve yataktan düşen bu eriyen parçalar bazanın etrafına şıpır şıpır damlamış Esra Hanım.
Hı hı. Ne söyleyeceksin?
Bu gece mi yanma? Bu olay gece oluyor değil mi?
Gece uyurken, Kadir Bey uyurken oluyor.
Ben bu tahtada kısa bir izah edebilir miyim? Müsaade var mı? Bu olayın metafizikle alakası olmadığını şöyle izah edeyim.
Evet, buyurun. Tabii.
Bakın şimdi biz geceyle gündüzün eşit olduğu ekinoz zamanlarına giriyoruz.
Evet.
Ekinoz zamanı.
Şu dönemi diyorsunuz yani sonbahar dönemi.
Evet, bu dönem. Evet, sonbahar dönemi ekinoz zamanı.
Evet.
Yani geceyle gündüzün eşit olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Ve aynı zamanda ay tutulması dönemine giriyoruz. Ayın 7'sinde ay tutulması.
7 Eylül'de ay tutulması var.
Evet.
Doğru, evet.
Şimdi bakın, ekinoz dediğimiz şey şudur. Yaşadığı olay gece bir olay. Ekinoz dediğimiz konu gündüz güneşin verdiği sıcaklığın geceleri devam ettirmesi demektir. Tamam mı? Bu sıcaklık devam etmeye başladığında evin bulunduğu cephe eğer güneşin tam battığı kısma, ters cepheye, tepe bölgesine bakıyorsa, ki eve baktığım tepe bölgesine bakıyor. Bu ekinoz zamanında olduğu için güneşin kızıl cüce parçacıkları diye bir şey var.
Hı hı.
Bu kızıl cüce parçacıkları gece sıcaklığını etkisini kaybetse bile bir elektrik oluşturabiliyor. Bir elektrik oluşturduğu için de maddesel olan bir takım şeylere yansıma yaptığında burada yangın çıkabiliyor. Bunun sebebi de ekinoz zamanı denk gelmesi ve ay tutulması denk gelmesi. Eğer metafiziksel bir olay olmuş olsaydı, biz bir maddeden bahsediyoruz.
Yatağın ucu yanıyor.
Evet. Ama bu maddenin üstünde bir de insandan bahsediyoruz.
Evet.
Bakın burası manyetik. İnsan da elektromanyetiktir. Metafizik dediğimiz varlık bu elektromanyetikle çekim gücü olmayan bir varlıktır. Yani kütlesel ağırlığı olmayan ışık hızına bir varlık.
Şimdi metafizik varlık derken üç harfliler.
Üç harflerden bahsediyoruz.
Evet.
Üç harfliler bir mekana girdiğinde kütlesel ağırlığı olmayan ışık hızında olan bir varlıktan bahsediyoruz. Bu nötrino parçacığı gibidir. Eğer bir üç harfli bulunduğumuz bir evi yakıyorsa o evde bulunan insanların herhangi bir vücudun herhangi bir yerinde yanık ya da siyah duman izi ya da kızarıklık ya da dökülmeler oluşması lazım.
Peki şimdi soracağım size. Yani bu gerçekten şimdi herkese de tabii bilimsel olarak da hani açı sormak istiyorum. Siz bu konunun uzmanısınız. Üç harfliler gerçekten yakıyor mu evleri?
Yapabilir tabii ki, bunu yapabilir. Bunu Doğu bölgesinde biz bunu şahitliğini yaptık, gördük.
Gerçekten üç harflinin yaktığı evler var.
Tabii var tabii ki canım, yani bunu üç harfliler dediğimiz konu, bakın ışık hızında olan enerjisel bir varlıktan bahsediyoruz. Kütlesel ağırlığı olmayan, bizim gibi olmayan. Enerjisel bir varlık nedir? Kendi enerjisini, ısısını, sıcaklığını bulunduğu mekana ve oradaki mekandaki insanlara hissettirebilir. Bunu ancak ısı yoluyla hissettiriyor. Çünkü o mekanın elektromanyetik enerji frekansını düşürüyor. İnsanın da enerjisini aşağı çeker, kendi ışığındaki enerjisini hissettirir.
Hı hı.
Şimdi burada beyefendi bu sıcaklığı hissetmiyor. Vücudunun herhangi bir yerinde de bu herhangi bir üç harflerin oluşturabilecek bir yangındaki
Yani peki vücudunda yanık mı olması gerekirdi?
kesinlikle siyah bir iz. Hani şunu söyleriz ya, bazen gece uykudan kalktığında elde kınalanmalar olur. Tıbbi bir problem yoktur ama kınalamayla kalkarlar. Aa, elimde ayağımda kına var, bana üç harfli geldi derler. Evet, evet.
Ha, kına var yani, kırmızılaşıyor, yanık gibi.
Evet, kırmızılaşıyor, evet kırmızılaşıyor ya da işte böyle kahverengi bir hal alıyor. Eskiler bunu bilir. Eski köyde yaşayanlar da bilir. Bu elde kınalanma olayları vardır. Elde, ayakta, vücudun belli bir yerlerinde. İşte bu ne demektir biliyor musun? Bulunduğun mekanın frekansı düşmüştür. O frekansı düşük yere farklı varlıklar gelir oraya, kendi enerjisini hissettirir.
Peki ben hani merakımdan da soruyorum. Bu farklı varlıklar geliyor, ne yapıyorlar?
Şimdi öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim.
Şimdi yaktı ya, niye yakıyor yani?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Orayı sahiplenmiştir. Şimdi bizim bu alemde sadece insanlar yaşamıyor. Bu alem 70 bin alemden bahsediyoruz. Bizim yaşadığımız dünyada birden farklı alem var. Nebatat alemi, bitkiler alemi var, üç harflerin bulunduğu alem var. Ve bu alemde iç içeler. İnsan yaratılmadan önce de bu dünyada onlar hüküm sürüyorlardı ve burada yerleşkesi vardı. İnsanlar yaratıldıktan sonra onlar dağlara serpildi. Ve farkındaysanız eğer bir mekanı üç harfli giriyorsa orayı sahiplenme deriz biz orada. Sahiplenilmiştir.
Yani benim diyor burası, gitme diyor.
Hayır git demek istemiyor. Oraya kullanıyor.
Ama yakıyor adamı.
İşte onun kullanma şekli de o.
Hmm.
Onun kullanma şekli o. Ve sen onu oradan yönlendiremez, gönderemezsen bu sıkıntı olur.
Bunun bilimsel bir açıklamasını bulamıyor.
Ne sıkıntısı olur?
Yani genellikle şöyle bir durum olur. Ya oradaki kişi gece problem yaşamaya başlar, sinir krizleri artmaya başlar ya da ciddi yerde örnek veriyorum yangınlar çıkmaya başlar belirli yerlerde ama evin tamamından bahsetmiyorum, farklı farklı yerlerde. Ya da ciddi anlamda der ki ben burada sürekli psikolojik olarak farklı rüyalar görüyorum, farklı sıkıntılar yaşıyorum. Yani bir mekanı bir metafiziksel varlık yakıyor da oradaki insan bununla ilgili hiçbir etkilenme yaşamayıp oradaki bulunan bir madde yaşıyorsa burada bir zıt vardır demektir. Çünkü öyle bir varlıktan bahsediyorsunuz ki o varlığın sadece enerjisel frekansı buradaki bulunan bir mekana 200 kişi, yani 50 metrekarelik bir alana 200 kişi doldurduğunuzda oradaki oksijen azalmasını, oradaki ısı seviyesini bir düşünün, insanın şuurunu kapatır. İşte onların da hissettirdiği sıcaklık bu derecedir.
Hı hı.
Eğer evi yakabilecek kadar bir metafiziksel müdahale olacaksa oradaki insanla şunu söylemesi lazım. Benim yatağımın bazının ucu yandı, bende de yanıklar, vücudumda yanıklar oldu. Ama burada etkili.
Bir soralım ama Kadir Bey'e. Kadir Bey, Ramazan hocamızı dinliyoruz bu
Hı hı.
Dinliyorum.
sırada. Şimdi Ramazan hocamız diyor ki bunun hani siz böyle şeyden bunun tedirginliğini yaşadığınız için. Ramazan Bey der ki sizin vücudunuzda da yanıklar ya da hissedilen sıcaklıklar olması lazım. Siz böyle bir şey hissettiniz mi hiç ya da çocuklarınızda?
Bende öyle bir şey yok.
Çocuklarda var mı?
Hiçbir şey de hissetmedim.
Çocuklar?
Çocukları bilmiyorum artık.
Hiç sormadınız mı?
Onlara da sormak lazım.
Şimdi çocuklara sor, yani siz yandınız mı, etkilendiniz mi diye.
Şimdi böyle bir soru sorulacağını,
Soruyu duy.
Evet, devam edin.
ya şimdi böyle şeyle karşılaşmadığımız için sormadım tabii ki.
Evet. Peki hiç demediniz mi çocuklara, farklı bir şey hissettiniz mi? Bir size gelen bir zarar var mı? Yandınız mı, ettiniz mi?
Vücudunuz herhangi bir yerinde kesi ya da bir
Bir kesik, bir yanık, renk değişikliği de olabilirmiş.
renk değişikliği.
Vücutta renk değişikliğinden bahsediyor Ramazan Bey.
Tabii bedenden beyne kan akışı gitmezse mizaç kayar, bu da söz konusu.
Ya da kişilik değişimleri, psikolojik bozukluklar, öfke, kabus.
Tabii tabii.
Ya tabii bu tabii ki bunlar belirli bir çocuklar bu şeyi geçirdiler.
Neyi geçirdiler?
Tabii ki vardır yani ama kesikmiş, yanıkmış hiç bu yangını geçirdiler burada.
Hayır, ne tabii ki vardır. Ne tabii ki vardır. Ne demek istediniz yani?
Ya böyle bir tedirginlik tabii ya tabii ki ya şeylik vardır yani korku, gerginlik
Doğal korku.
Hayır hayır, bu
hatta var tabii.
Ev
doğal. Bu yangından
Korkuyor çocuklar
Doğal korku.
dolayı. Bu şimdi bu yangının gerginliği.
içeri girmeye.
Onun dışında psikolojik bazı bunalımlar, öfke, sinir krizleri, vücudun kasılması, vücutta renk değişimleri.
Vücudun kasılması.
Şu an hiçbirinde onu hissetmedim ama yanık, kesik öyle bir şey yok.
Evet.
Yani herhangi bir psikolojik rahatsızlığı var mıydı çocuklarınızda?
Yok, yok, hiçbirinde yok.
Şimdi diğer eşyaları da bir görelim. Ramazan Bey devam etsin. Diğer yanan eşyaları da görelim.
Ben bunu niye sordum? Doğu bölgesinde bu tür olayla karşılaştığımızda ilk oradaki yaşayan insanlarda herhangi bir normal yaşantısının dışında farklı reaksiyonlar, farklı refleksler oluyor mu hayatında? Yani bir insan normal doğal akışıyla yaşıyordur ama bu olaylar olduğunda o gece bununla ilgili çok spesifik bir olay yaşamıştır.
Hı hı.
O zaman deriz ki evet, burada farklı bir durum var. Farklı bir durum olduğu için de buna bakılabilir deriz. Ama bir maddenin yanışı varsa, söz konusuysa bu, o zaman ne yapmamız lazım? Farklı bir varlığın oraya giriş yaptığını söylüyorsak, orayı yakan bir farklı varlık onu bir materyal üzerinden yapabiliyorsa insana da çok büyük etkisi olur.
Hı hı. Olur diyor.
Çünkü çekinmeli.
İnsana etkisi yoksa yani bu fiziksel ve kimyasal anlatılan bir olay. Yani ay tutulması, ekinoks dönemi ve ışınların yansımasıyla birlikte yanıyor diyorsunuz.
19'u beyefendi 19'da 20'sinin gecesi yandığını söylüyor.
Evet.
Şu geceden bahsediyor. Ağustos ayından.
Evet.
Ağustos ayından bahsediyor. 2 yıl ekinoks zamanı vardır bizde. Bu ekinoks zamanı araları yine ne yapıyor? Bakın 15 Nisan, 23 Eylül ya da Ekim.
Evet.
Bu tarihler arasında Ağustos aylarında ayın tutulma dönemi vardır. Ya tutulma dönemi öncesi.
Hı hı.
Bakın bir mekanda bir yer şöyle daha net olsun. Evi görüyoruz değil mi? Tepe bölgesinde. Ev tam nerede? Evin ön cephesi güneşin doğduğu yer, arka cephesi ayın çıktığı yerdir.
Yani şunu soracağım, daha da izleyicilerimiz çok net anlasın diye.
Tamam.
Şimdi belli zamanlarda o bölgeler ısınıyor anladığım kadarıyla, o yüzden diyorsunuz.
Evet.
Peki neden tek orası? Bir sürü yere bu denk gelmez mi? Çünkü çok büyük bir doğa olayından bahsediyoruz.
Evet. Şimdi şöyle izah edeyim. Az önce de söyledim. Bakın bu ev tepe bölgesinde. Bu evin mesafesindeki başka ev, tam evin bulunduğu yer burası. Diğer evde tam bu karşında oluyor. Yani onun aynı hizasında bir ev yok. Solda sadece bir baraka gibi bir yer var. Ama o evin haricindeki bir ev hep karşıya bakan ev. Sadece ayı arkasına alan ve güneşin doğduğunu yeri gösterdiği ev bu ev.
Yani sadece Düzce'de bu ev mi bu olayı yaşar?
Tepe bölgesinde olan evden, o bölgeden bahsediyoruz biz. Sadece o evin bulunduğu bölgeden bahsediyoruz. Bakın ben videoda izledim bu evi. Evin bulunduğu yer burası. Evin sol tarafında bir baraka var.
Evin bir görüntüsünü, evet, evin görüntüsünü bir görelim.
Bir görelim.
Evet, bu ev.
Evet. Bakın o evin yanında sadece bir tane baraka var. Görüyor musunuz şu soldaki yer?
Evet.
O evin diğer sağ kısmında bir yer daha var ama o yer tam karşısına bakıyor. Yan kısma bakmıyor.
Hı hı.
Evler böyle başlıyor. Bu bulunduğumuz yerin arkası yüksek tepe bölgesi diyoruz biz buna.
Hı hı.
Güneşin doğduğu yer evin ön cephesinde, ayın çıktığı yerde arka cephesinde oluyor.
Evet.
Ekinoz zamanında bu tür alanlarda, bunu sadece bütün olarak bir ili düşünmeyin. Bu tür alanlarda ay tutulması öncesi ve ekinoz zamanı öncesi burada kızıl cüce dediğimiz, az önce bahsettim.
Hı hı.
Isısı düşmüş ama enerjisi devam eden, burada yanabilecek bir maddeye denk gelen yansımadaki şey gece de yangın çıkartabiliyor, gündüz de yangın çıkartabiliyor.
Ha.
O yüzden mesela ay tutulmasından sonra bu ev bir daha yanmaz.
Bakalım, bakın çok önemli. 7 Eylül'de bir ay tutulması var.
Hı hı.
Ay tutulması sonrası bir daha bu ev yanmaz diyorsunuz Ramazan Bey.
Kesinlikle.
Kadir Bey ve Uğur bize dönsün tekrardan. Biz bir diğer yanan yerlere de görelim. Bu arada bu ev 2 yıl önce de yanmış.
Evet. 2 yıl önce, yani 2013, 14 yılında, doğru mu? 13 yılında.
Yok yok 2020 pardon, 5 yıl önce mi?
2023 yılında.
2 yıl mı? 5 yıl. 2020.
2020.
Evet, evet.
Biz 2025'teyiz değil mi?
2020.
Evet.
Bakın bu döngü.
2020'de ne zaman yandı Kadir Bey?
3. aylar falandır.
Nisan ayıydı.
Tabii.
Nisan.
Nisan ayı. Üçüncü ay olabilir, doğrudur.
Güneş ve ay tutulmasının olduğu zaman.
Üçüncü ay olabilir.
Ha. Güneş ve ay tutulması zamanları.
Evet. Şurada retro vardı.
Hı.
3. ayda yanmıştır bu ev. Bu da Nisan, Mart, Nisan, Mayıs arasıdır. Yine 5 yıl sonra
Hani bu tutulma zamanları diyorlar ya, yangınlar çok olur falan.
tabii elektrikler bozulur.
Evet.
Elektrikler bozulur. Bunun sebebi neden? Çünkü kızıl cüce dediğimiz güneşin ışığı olan, güneşin sıcaklığını kesmiş ama enerjisini devam edilen bir maddeler vardır. Bu parçacıklar, o parçacıklar hala enerjiyle çalışan herhangi bir mekanda bulunan ışık ya da tost makinesi, bir cihaz, televizyon bugün maddelerle etkileşim haline gelir. Eksi 17 derecede olduğu için o kızıl cüce yüksek alan elektrik voltajıyla çarpışır. Orada ya yangın çıkartır ya bozulma yapar.
Bozulma. Peki şimdi Kadir Bey rahatlıkla şimdiden sonra, yani pazar gününden sonra evine girip oturabilir mi?
Ayın 7'sinde güneş tutulması başlıyor. Bu güneş ay tutulması, özür dilerim.
Ay tutulması.
24 saati sayıyoruz, tamam mı?
Yani ne zaman oturur eve?
Ya 11 Ekim rahat bir şey, özür dilerim, 11 Eylül rahat oturur.
Eylül mü, Ekim mi?
11 Eylül'den sonra 5 sene sonra aynı, 7 sene sonra aynı tutulma olacak. 7 sene sonra tekrar aynı sıkıntı yaşar.
Tamam. Şimdi Kadir Bey, şimdi Ramazan Bey, buyurun oturabilirsiniz Ramazan Bey. Ramazan Bey diyor ki bunun diyor üç harflerle alakası yok. Yoksa sizde de yanıklar ya da farklı belirtiler olurdu. Bu diyor bir ekinoks dönemiyle aslında oradaki güneş ışınlarının çarpışması ya da bir elektrik akımı gibi bir şey oluşturması sonucu 11 Eylül'den sonra evinizde 7 sene rahat oturabilirsiniz.
Evet.
Hiç yangın çıkmaz diyor. Ne söyleyeceksiniz?
Ya inşallah yani bu tabii bizi biraz da olsa rahatlattı bu.
Hani üç harfliyle alakası yokmuş bunun, yani Ramazan Bey'in söylediğine göre.
Anladım. Tamam inşallah yani tabii bu da bizi rahatlatmış oldu.
Şu an zaten mahsul alma dönemi.
Zaten Kadir Bey sizin eşiniz...
Esra Hanım, burada ben bir şey söylemek istiyorum.
Bir saniye, sizin eşiniz galiba eve girmek istiyor, siz istemiyormuşsunuz. Tartışıyorsunuz herhalde eşinizle.
Evet doğrudur. Evet, evet.
Eşiniz tedirgin olmuyor sizin gibi galiba.
Evet. O yangın da burada değil zaten. Onu yaşamadı.
Ha, yaşasaydı ama yine de sizden duyuyordur ya, o kadar korkmuyormuş.
Bunların hepsini ben söndürdüm. Ama o yangında yoktu zaten. Olmuş olsaydı
Korkardı diyorsunuz.
o da korkardı. Evet.
Peki Kadir Bey, Ramazan Bey'in açıklamasından sonra eve girecek misiniz? Ne düşünüyorsunuz?
Tabii şimdiden sonra rahatladım.
Heh, ne güzel.
12 Eylül.
Evet, 12 Eylül'de rahatlıkla 7 yıl boyunca oturabilirsiniz Ramazan.
Eylül'de girerim.
Ramazan Bey bir de böyle söyleyip yanmasınlar.
Hayır, zaten bakın göreceksiniz ay tutulmasından öncesi ve sonrası birçok arabalarda, evdeki elektrik cihazında bozulmalar var. Şu an herkes bunu anlatıyor. Ay tutulması gibi, retro gibi olaylarda bunlar çok mümkün olan şeylerdir. Bu yangınlara çok mümkün olan şeylerdir. Ve biz Gebze gibi, Bursa gibi, bu gibi yerlerde de yangınları da konuşuyoruz şu an, farkındaysanız. Türkiye'nin birçok yerine çıkan yangınlar var.
Evet.
Bunların tamamı ve tamamı ekinoz zamanına çok yaklaşıyor olmamız, ikincisi dönemi ay tutulmasına çok denk gelmemiz. Çünkü 5 yılda bir denk gelmemiz. 2020 yılında bunu yaşıyoruz ve şimdi geldik 2025 yılında. 2020 yılında Antalya bölgesi çok ciddi yangınlar olmuştu. 2025 yılında da ülkemizde çok büyük yangınlar oluyor. Çünkü ekinozla tutulmalar çakıştığı zaman belirli bir yörüngelerde değişiklik olur. Bu değişikliklerde herhangi bir yangınlar söz konusu olabilir. Bu evde yatırdan bahsediyorlar. Mesela yatır olan bulunan yerler çok fazla bulundu böyle yerler. Evet, yatır çıktığı yerler de bulundu. Ama orada yatır bulunan bir evde bir yangın çıkmaz ya da o evde bir huzursuzluk olmaz. Sadece o evin misafiri eksik olur.
Şimdi Uğur, biz Kadir Bey bir kaymakamlığa görüşelim, belediye ile görüşelim. Kadir Bey'in hem taşınması hem de evinin tadilatı için biz de elimizden gelen neyse yardımcı olalım. Belediye ile de görüşüp yardımcı olalım. Pazartesi de zaten hani bu konuya devam edeceğiz. Ayrıca şimdi Ramazan Bey'in dediği gibi ayın 11'inden sonra evlerine yerleşecekler. Konunun takipçisi olacağız.
Evet.
Bakalım hem de elimizden geleni tadilat konusunda, evlerine yerleşme konusunda yapalım. Şimdi diğer konumuza geçiyoruz.